Someplace far along the road, he lost his soul to a woman so heartless. How could you be so heartless?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir, yani namı değer Emir Reis Hook. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dur şunu da atayım hemen. Uzun zamandır yine video çekmiyorduk. <laughs> Kusura bakmayın. Bugün amacımız troll. Uzun zamandır da yine troll yapmıyorduk. Hep uzun zaman ama neyse. Leet'e geri döndük. Dedim video çekeyim. Özlemişsinizdir. Şimdi yapacağımız trollü göstermek için yanıma Habil'i aldım. Şu an yok yanımda ama odada. Abi ben geçeceğim. Kontrol X staff komutu tabi. Basacağım. Bastım değil mi? Görüyorsunuz. Mesela gördünüz mü? Ben ne yazarsam başkası bunu yazacak. Mesela bir dakika. Habil odaya tekrar gel. Hadi. Hı. Şimdi mesela odaya tekrar, hani mesela ben birini kontrol ettim. Kontrol ettiğim zaman ee, A F K kalırsa, yani çıkmazsa odadan hareket edemez. Eğer ki bir daha gelirse ben onu hareket ettirebilirim. İstediğim kadar da yazabilirim. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunun trollünü yapacağız. Ben görünmeze geçeceğim. <laughs> Ben görünmeze geçeceğim. Bakalım neler olacak. Sağ ol yazalım. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Ana odadan başlayalım. En iyisi orası çünkü yirmi kişi var. Hemen in. Bu komutu da bilmeyen yoktur herhalde. Yazdım aga. Şimdi kimi trolleyelim? Dur, ilk önce bir Eylül trolleyelim. <laughs> Bak ne yazacak? Anladı, anladı. Çünkü söylemiştim. Neyse, dur odaya tekrar gelelim, tekrar yapalım. Bakalım bakalım. İlk ana odadan devam edeyim ki. Bu arada klavye sesi çok gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, buna geçelim. Bu kimmiş? Kays. Dur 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 dur. <laughs> İstediğim baloncukta yazdırabilirim bu arada.
Ben veletim. Bana süt ver abi. Lütfen. <laughs> Küfür ediyor. Ay ay. Neden olmadı? Ha, komutlar kapalı. Doğru. Tamam. Süt vereceksin mi abi? Aa dur bir dakika bir dakika. Odada değil şu an. Odadan çıktı. Hadi gel tekrar. Gel tekrar. Tüh. Geldin mi? Tüh, gelmedi. İşte böyle sinirlenip odadan çıkanlar olabilir. Veya oyunu kapatıp, kapatıp açanlar. Evet, küçük bir odaya geldik. Burada kimler varmış? Dur. Hadi. Evet, evet, itiraf geldi bir tane. Değilsin mi yazayım, sen de mi yazayım? Sen de yazayım. <laughs> Çocuk A F K herhalde. Neyse hadi buradan da gidelim. Şu hemen yazıyorlar. Bak arkadaş sisteme bakın. Neyse. Hangi odadayız biz? Haftalık oyuna gidelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, burada kimi trollesek? Burada kimi trollesek? Dur şu kurabiye trolleyelim. <laughs> Abi çok güzel ya.
Walking through city streets. Is it by mistake or design? I feel so alone on a Friday night. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? It's like I told you, honey.
Aga.
Don't make me sad, don't make me Sometimes love is not enough.
Jean Sevolak mı? Sevgilisi var mıymış? Yokmuş, tamam.
I don't know why. Keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, carry on.
Evet. Neyse. Hadi başka odaya gidelim yine. Kitle odalara gidelim. Dur Martun. Devran odasına gidelim bakalım. A F K biri varsa onu yönetelim.
We were born to die.
O bizimkiler buradaymış. Dur dur. Yunus'u trolleyelim bir dakika.
Lost, but now I am found. I could see but once blind.
Ay ay.
I was so confused, little child.
Bak bak. Kerem'e bak hemen şey yapıyor.
I could get scared that I couldn't find all the answers, honey. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough. It gets tough, I don't know why. Keep making me laugh.
Eylül geldi. O biliyor benim şu an olduğumu. Neyse biz yine devam edelim. Buna benzer böyle troll fikri varsa aklınıza gelin bana söyleyin aga, yapalım. Cidden yapalım. Hazır boş boş duruyoruz. Buraya gidersem çöker gibime geliyor.
Choose your last words, this is the last time. 'Cause you and I, we were born to die.
Tıt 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 tıt.
We were born to die.
Hı, dur dur dur. Kim yapalım?
We were born to die. Come take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. Like your girl's insane. Don't make me sad, don't make me cry. Sometimes love
Evet. <laughs> Dur bir dakika.
keep making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime.
Dur, Reptile takmadı şu an.
Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. So choose your last words. This is the last time.
Ben bunları yazmadı.
And I, we were born to die.
Şimdi bunlar anladı hemen. Bakalım. Küçük arkadaşlarımız odasına gidelim. iki üç daha odaya gidelim. Dilara'ya gidelim bir de. Video uzayacak büyük ihtimal. Uzasın mı uzamasın mı? Dur dur, Dilara A F K geldim yazacağım.
Ay, ay. Dur. <laughs> Gel oldu. Bana küfür etti, evet. Teşekkür ederim. Ne oldu? Bir şey olmaz. Küfürler hiçbir şey olmaz. Şimdi ne yapalım? Ben sizi sevmiyorum. Neyse. Trollüyorum. Eylül biliyor. Son olarak da nereye gidelim? Bakalım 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 bakalım. Hmm, hmm. Ne yapalım? Onsuzluk. Nokta nokta. Hadi bakalım. Aha. Aha ne oluyor? Chatlog hemen agacım. Chatlog. Siz burayı bilmiyorsunuz tabii, ben de var. Ha, flörtleşiyorsunuz. Dur bakayım, sizi trolleyeyim iki dakika. Kimi alayım? Kızımı alayım, erkeği mi? Erkeği alayım. Ne kullanıyor bir? Siyah kullanıyor. Tamam. Aydın'ın kızları çöp ama sen çok güzelsin. Hadi bak. Evet dedim. Çocuk anlamadı hala, dur. Oyun tipim nasıl? Pembe saç falan. Kış, kış. Seninki çok kötü.
Me cry. Sometimes love is not enough and the road gets tough.
<laughs> Ay ay.
Let's go get high. The road is long, we carry on. Try to have fun in the meantime. Come take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. Choose your last words. This is the last time. You and I, we were born to die.
Söyleyelim. Söyleyelim ki şey olmasın. Bazılarını söylemedim tabii de. Neyse. Son bir kez ana odaya gidelim. Bazı yerlerde konuşmayı unutuyorum cidden. Şaka maka. Bunu konuşmayı unutuyorum. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Fısıldamaları da görebiliyorsunuz. Hmm, hmm, hmm. Ne diyorsun sen? Bir dakika, bir dakika. Şimdi videoda aynen olursun kanka.
It's the motherfucking D O double G.
Tamam G G. Bu anda bir Thug Life eklerim şuraya. Burada da millet kavga ediyor. Tabii siz çektikleri göremiyorsunuz. Ben görebiliyorum. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Kimi son defa trolleyelim? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hmm, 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 hmm. Bunlar ne yapıyor? Ya kimi yapsak troll yapsak? Dur bir dakika. Düşünemiyorum şu an. Sevgili mi bunlar? Yok. Değil. Bunlar sevgili mi? Sevgili. Aa gitti. Bak ne yazacağım. Yazmadı lan.
Anladı dur. Tamam. Şimdi odama gideyim. Buna benzer troll fikriniz varsa yorumlara veya bana direkt kendiniz özelden yazabilirsiniz. Herhangi bir yerden. Discord V B tarzı. Şunu da yazayım mı? Neyse anla, kendi odama gideyim. Baksanıza ben bile fakirim. üç yüz yedi K kresim var. Evet gençler, badgemizi de açalım. Tipimiz yine aynı ama bir tek üstümü değiştim. Evet gençler, dediğim gibi buna benzer troll videolarınız veya fikirleriniz varsa bana söyleyin. Veya herhangi bir konu hakkında, nasıl desem, e, video konusu hakkında bana önerebileceğiniz bir şey varsa onları da söyleyin. Onları da çekeyim tabii, çekebilirsem. Onun haricinde umarım videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir ve bu konuşmamı duyuyorsunuzdur. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bitirmiyorum. Dur, Ayşenur geldi. Az önce trolledik ya. Neyse. Ee, hepinizi seviyorum. Dur, Ayşenur'un ne diyeceğini merak ettim. Öhüm. Yazalım, belki bir şey der.
Sad, don't make me cry. Sometimes love is not enough.
<laughs> Tamam. Neyse, burayı sansürleriz yine. Evet. Görüşmek üzere.